Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size ev yapımı yangın söndürücü nasıl yapılır onu anlatacağım. Ne gerekiyor bize? Boş bir şişe, sirke, anam, biraz su ve karbonatla kağıt peçete. Önce boş şişenin kapağını bu şekilde deleceğiz. Ardından şişeye biraz su koyacağız. Sonra sirkemizi şişeye biraz boşaltacağız. Evet, iyi bir miktar oldu. Sonra peçetenin içine bir poşet karbonatı boşaltacağız ve peçeteyi şu şekilde bükeceğiz. Sonra o şişenin açtığımız deliğinden peçetemizi geçireceğiz ve şöyle sabitleyeceğiz. İçine düşmemesi gerekiyor. Aynen böyle kapatacağız. Şimdi bir ateş yakalım. Ne olduğunu görün. Evet, önce benzin dökelim üstüne biraz. Tabii bu küçük çaplı minik yangınlar için kullanılabilir. Mesela evde benim gibi deneyler yapıyorsanız ve yangın tüpünüz yoksa, ki önermem yangın tüpü yerine bunu kullanmayı, en azından iyi gün dostudur. Kötü gün dostudur diyeyim daha doğrusu. Evet. Önce bekleyelim yansın. Yanmadı. Evet. Biraz anam alev güçlensin. Ondan sonra şu peçeteyi içine iteceğiz şişenin ve sallayacağız. İşte bu kadar. Kısa bir sürede sönecek. Niye? Çünkü sirke ve karbonat birleşince biliyorsunuz karbondioksit oluşturuyor ve ateşi söndürüyor. İçinde biraz su da var. Bakın hatta şöyle bir şov yapayım size. İçindeki su da daha hızlı sönmesine sebep oluyor ateşin. Şimdi daha önce yapamadığım, yapıp da ağaca çarptığı için fazla yükselemeyen şişe roketi deneyini de yapacağım. Bu da bonus olsun. Evet. İçine ne yapıyorduk? Karbonatımızı atıyoruz. Tıpayı takacağız ve ters bırakacağız. Anam bu çok uçacak ya.
Gördünüz mü? Vallahi beş altı metre uçtu. Hatta şuraya düştü. Bu sefer oldu. Kimse bana demesin uçmadı roketin. Neyse, umarım bu videoyu ve bonusu beğenmişsinizdir. Bunun nasıl yapıldığını da buraya tıklayarak, bu deneye tıklayarak öğrenebilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.